Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte baloncuk nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce bardağı alıyorsunuz. Büyük bir bardak ama. Yani gördüğünüz gibi şunun gibi büyük bir bardak alacaksınız. İçine dibine kadar sabun dolduracaksınız. Ve e, makas koyacaksınız. Elimizi aldığımız yer, yere üfüreceksiniz, bu kadar. Yapılış bu kadar. Yani neredeyse bir on dakikanızı alacak. Yapılışı bu kadar. Gördüğünüz gibi ben de yaptım, gösterdim az önce. Gördüğünüz gibi yapılışı bu kadar arkadaşlar. Seviyorum. Kendinize sağlıklı bakın. Ee, kendinize sağlık bak sağlıklı bakın diyorum ama bunlara hiç kimse inanmıyor. Bu videoya ee, bu videoya bakanlar yanlışlıkla ee, sabunu yutmasınlar genç <laughs> gençler Sa- sakın yutmayın. Ee, tek üfürün. Ya da gidin bakkaldan, kırtasiyeden falan baloncuk alın. Yapacağınız iş bu kadar arkadaşlar. Kendinize sağlık bakın. Ee, diğer videomuzda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay, sizi öptüm.